Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir köpek nasıl pipetlenir konusunu anlatacağım. Öncelikle köpeğinizi pipetlemenin neden gerekli olduğunu ve bunun nasıl yapılacağını adım adım göstereceğim. Ayrıca pipetleme sırasında nelere dikkat etmeniz gerektiği ve hangi durumlarda pipetlemeyi bırakmanız gerektiği gibi önemli noktalara da değineceğim. Bu video, köpeğinizin sağlığı ve refahı için önemli bilgiler içermektedir. Lütfen dikkatlice izleyin ve aklınıza takılan herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda bana sormaktan çekinmeyin. Umarım bu video sizin için faydalı olur. Pipet, sıvıları ölçmek ve aktarmak için kullanılan bir laboratuvar aracıdır. Farklı boyutlarda ve şekillerde pipetler mevcuttur ve her biri farklı miktarlarda sıvı ölçmek için tasarlanmıştır. Pipetler, bilimsel araştırmalar, tıbbi testler ve endüstriyel uygulamalar dahil olmak üzere çeşitli amaçlar için kullanılır. Bir köpeğe pipet uygulamak, özellikle de köpeğiniz işbirlikçi değilse, zorlu bir iş olabilir. Ancak, doğru teknikle ve biraz sabırla, köpeğinize pipet uygulamayı kolayca öğrenebilirsiniz. İşte adım adım bir kılavuz. Köpeğinize pipet uygulamak için ihtiyacınız olan malzemeler şunlardır: Köpeğinizin ilaçları. bir pipet. bir havlu. Köpeğinizin sevdiği ödüller. Köpeğinizi pipet uygulamasına hazırlamanın ilk adımı, onu rahatlatmaktır. Köpeğinizin yanına oturun ve onu sakin bir ses tonuyla okşayın. Köpeğiniz rahatladığında, pipet uygulamasına başlayabilirsiniz. Pipetin ucunu hazırlamak için, pipetin kapağını çıkarın ve ucunu köpeğinizin diş etlerine değdirmeden önce temiz bir havluya silin. Bu, pipetin ucunda bulunan herhangi bir bakteri veya kirin köpeğinizin ağzına girmesini önleyecektir. Pipetin ucunu köpeğinizin ağzına yerleştirin. Pipetin ucunu köpeğinizin diş etlerine değdirmeden, dilinin altına yerleştirmeye çalışın. Pipetin pistonuna yavaşça basarak ilacı köpeğinizin ağzına boşaltın. İlacı köpeğinizin ağzına boşaltırken, köpeğinizin başını hafifçe yukarı doğru tutun. Bu, ilacın köpeğinizin boğazına kaçmasını önleyecektir. İlacı köpeğinizin ağzına boşalttıktan sonra, köpeğinizi ödüllendirin. Bu, köpeğinizin pipet uygulamasını olumlu bir deneyim olarak görmesine yardımcı olacaktır. Pipetin ucunu temiz bir havluyla silin. Bu, pipetin ucunda bulunan herhangi bir bakteri veya kirin diğer köpeklere veya insanlara bulaşmasını önleyecektir. Köpeğiniz pipet uygulamasına direnç gösteriyorsa, bir arkadaşınızdan veya aile üyenizden size yardımcı olmasını isteyebilirsiniz.
Köpeğinizin pipet uygulamasına alışması için, uygulamayı azar azar yapmaya çalışabilirsiniz. Öncelikle pipetin ucunu köpeğinizin burnuna dektirin, ardından dilinin altına yerleştirin ve son olarak ilacı köpeğinizin ağzına boşaltın. Köpeğiniz pipet uygulamasına hala direnç gösteriyorsa, veterinerinizle konuşun. Veterineriniz, köpeğinize ilacı farklı bir şekilde vermeyi önerebilir. Köpeğinize pipet uygulamadan önce, veterinerinizin talimatlarını dikkatlice okuyun. Köpeğinize asla insanlara yönelik ilaçlar vermeyin. Köpeğinizin pipet uygulaması sırasında herhangi bir olumsuz reaksiyon göstermesi durumunda, derhal veterinerinize başvurun. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir köpeğe pipet nasıl takılacağını adım adım göstereceğim. Pipet kullanımı, özellikle hasta veya yaralı köpeklerin beslenmesi ve ilaçlarının verilmesi için önemli bir yöntemdir. Bu videoda pipet takma işlemini güvenli ve etkili bir şekilde nasıl gerçekleştireceğinizi öğreneceksiniz. Pipet kullanmadan önce köpeğinizin sakin ve rahat olduğundan emin olun. Stresli veya heyecanlı bir köpek, pipet takma işlemini zorlaştırabilir. Ayrıca pipetin temiz ve steril olduğundan emin olun. Kirli bir pipet, köpeğinizin enfeksiyon kapmasına neden olabilir. Köpeğinizi rahat bir pozisyona getirin. Köpeğinizin başını hafifçe yukarıda tutun ve ağzını açmasını saklayın. Pipetin ucunu köpeğinizin ağzına yerleştirin. Pipetin ucunu köpeğinizin dilinin arkasına doğru kaydırın. Pipetin ucunu köpeğinizin yemek borusuna doğru itin. Pipetin ucunu köpeğinizin yemek borusuna ulaşana kadar yavaşça itin. Yemek borusu, köpeğinizin boğazının arkasında bulunan bir tüptür. Pipetten sıvıyı yavaşça köpeğinizin midesine boşaltın. Pipetten sıvıyı yavaşça köpeğinizin midesine boşaltın. Pipetten sıvıyı çok hızlı boşaltırsanız, köpeğinizin boğulma riski vardır. Pipetin ucunu köpeğinizin ağzından çıkarın. Pipetin ucunu köpeğinizin ağzından yavaşça çıkarın. Köpeğinizin ağzını kapatın ve hafifçe masaj yapın. Köpeğinizin ağzını kapatın ve hafifçe masaj yapın. Bu, köpeğinizin sıvıyı yutmasına yardımcı olacaktır. Pipet takma işlemini ilk kez yapıyorsanız, bir arkadaşınızdan yardım isteyin. Köpeğiniz pipet takma işlemine direnç gösteriyorsa, onu ödüllendirin. Pipet takma işlemini düzenli olarak yapmanız gerekiyorsa, köpeğinizin pipet takma işlemine alışması için zaman tanıyın. Köpeğinizin pipet takma işlemine rağmen sıvıyı yutmakta zorluk çekiyorsa, veterinerinize danışın. Umarım bu video, bir köpeğe pipet nasıl takılacağı konusunda size yardımcı olmuştur. Pipet kullanımı, hasta veya yaralı köpeklerin beslenmesi ve ilaçlarının verilmesi için önemli bir yöntemdir.
Bu videodaki adımları izleyerek, pipet takma işlemini güvenli ve etkili bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Lütfen unutmayın, bu video sadece bilgilendirme amaçlıdır. Köpeğinizin sağlık sorunları varsa, lütfen veterinerinize danışın.